Merhaba Wolfteam oyuncuları. Biliyorum Wolfteam turnuvalarını çok özlediniz. 2016'nın ilk turnuvası İstanbul Sarıyer'deyiz. Helal. Selam, ne haber?
İyi abi sen Düşünüyorum yeni.
Nasıl geçiyor turnuva? Turnuvayı mı özledim, beni mi özledin mesela?
Ben seni özledim.
Eyvallah, bak saygılar.
Bundan sonrası kolay diye düşünüyoruz. Yani şampiyon biziz diye düşünüyoruz. Zaten orijinallik kardeş takım yani.
İyi hadi bakalım. Peki şu an elenirseniz ne olacak?
O yüzden üzülmeyin. Eğlenmeyiz.
Bilet alacak mısınız?
Bence öyle bir şey yok. Kesinlikle öyle bir şey yok.
İnşallah gözümüz bilette.
Bütün takım bütün takım eşit şu an.
Gözünüz bilette.
Yani her, kimin kazanacağı belli değil. Hiçbir zaman öyle bir şey yok. Net bir şey yok yani.
Bakışlar bir Saadettin Teksoy. Hiçbir zaman belli değil. Öyle bir şey yok.
İyidir abi Allah'a şükür sen nasılsın?
Ben seni turnuvalarda ilk defa görüyorum. Daha önce katılmış mıydın?
Yok daha önce hiç katılmadım.
Niye?
Nasip olmadı.
Katıldın mı bir katılıyorsun. Sabah şahit oldum. Şu an fotoğraf çekiliyoruz. Neler hissediyorsun?
Abi yapma yapma abi.
Gel gel. Oğlum şu an fotoğraf çekiyor olsan.
Güzel abi ne diyeyim.
Güzel mi? Bir poz ver bakayım.
Güzel baya güzel. Abi kamerada.
Wolf Team pozu ver şöyle. Wolfcity İstanbul turnuvasının şampiyonu Respect oldu. Ee, yanımda takım kaptanı var. Kendisini bir tanıyalım. Merhaba.
Ee, Benim adım Mert. Oyundaki nickim Groski.
Groski.
Aynen Groski.
Groski falan mı? Böyle mi söylüyor?
Evet, Groski.
Groski. Rusça falan mı Groski? Anlamı nedir biliyor musun?
Ormancı.
Ormancı.
Aynen.
Adam ormancı yani. Ormancı ormancı. Bugün Wolves 2016 yılının ilk Wolf City turnuvasının şampiyonu oldu. Kendilerini tebrik ediyorum. Ee, büyük finalde de bilet kazanmış oldunuz.
Eyvallah.
Evet. Ee, birazdan söyleyeyim. Neler hissediyorsunuz bu konuyla ilgili? Sırayla döneceğim hepinize.
İlk önce ben oyunun ikimi söyleyeyim. The Gispi abi. Bir de benim buradan Burhan kardeşim var Alem 07 abi. Ona çok selam söylüyorum buradan.
Alem 07. Wolf Team oyuncular ne demek istersiniz?
Oyun sanal dostluk baki kalsın.
Wolfcity İstanbul turnuvasının ikinci takımı Venturus oldu. Ee, takım kaptanı zaten daha önceki Wolf City turnuvalarından da tanıyoruz. 2016'ya bence güzel bir başlangıç yaptığınızı düşünüyorum. Ee, kendisi düşünmüyor çünkü ikinci oldular.
Düşünmüyorum.
Kendisi turnuva hakkında yorumlarını alalım.
Turnuva bizim için sıkıntılı geçti bugün. Çünkü takım oyunu her zaman önemli. Her turnuvaya iki kişi farklı giriyoruz. Bak üç tane turnuvaya girdik. Üçünde de iki kişi hep farklıydı. Bu turnuvaya hazırlanamadık. Böyle oldu yani.
Biraz şanssızlık mı oldu diyelim?
Yani şanssızlık yani e, hazırlıksız değil.
Zaman yetmedi. Hazırlıksız yakalandınız yani.
Her zaman biz çalışıyoruz.
Hı hı.
Ama çalıştığımız zaman birbirimizi moralli desteklediğimiz zaman küsmeden oynadığımız zaman kazanıyoruz.
Anladım.
Bugün bunu böyle yaşadık yani küstük birbirimize öyle oynadık ve kaybettik.
Wolfcity İstanbul turnuvasının 3. takımı Team Survivor'la beraberiz. Ee, takım kaptanı bir tanıyalım. Merhaba.
E, merhaba.
Tanıyalım seni.
E, ben Şahis Fatih. E, uzun süredir oyunda aktivite gösteriyorum. E, ilk deneyimimiz oldu açıkçası. Fazla bir Evet, e, ilk deneyimimiz olmasına rağmen üçüncü olduk.
İlk defa turnuvaya katılıyorsunuz değil mi takım olarak?
Yani bence gayet güzel başarı.
Gayet, gayet güzel başarı.
Leke atmaya çalışanlar var. E, onlara buradan sesleniyorum.
Ha, hazır bulmuşuz diyorsun. Buradan bir yani ismimizi duyuralım, bir selam söyleyelim.
E, aynen öyle.
Tabii de buyur.
E, tabii mesela hile diyen herkes katılsın Real turnuvada. Nasıl oynadığımızı, e, ne şekilde oynadığımızı, e, nasıl mücadele ettiğimizi görsünler.
Evet. Nasıl terlediğimizi falan görsün diyorsun yani.
Aynen öyle. E, zaten yani birinciliği kıl payı kaçırdık. Üçüncü olduk ama sonuçta bayağı bir emek verdik.
Olsun. Aynen.
E, katılan bütün takımlara yani tebrik ediyorum. E, ellerine ayaklarına sağlık.
Peki senin için turnuva nasıl geçti?
Büyük konuşmayacaksın. E, şöyle bir şey var. Turnuvadan önce mesela ya iddialı konuşan arkadaşlar var bir iki tane.
Evet.
E, onlara yani nasıl iddialı konu...
Onlara gerekli cevabı verdik diyorsun yani kısacası.
Aynen öyle işte. Gerekli cevabı verdik onlara.
Ha, önemli olan da bu.